Çocuklar, eğlenceli oyunumuzla karşınızdayız. Hadi hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi giderken buradan topları, meyveleri toplayalım. 20 tane gerekiyormuş. Oo, biz 28 tane toplamıştık. Çok iyi. Yolumuz açıldı. Hadi devam edelim. Şimdi buradaki topları toplayalım. Buraya 30 tane gerekiyormuş. 38 tane toplamışız. Çok iyi. Yolumuz açıldı. Vay, burada çok kocaman toplar var. Biz onları alınca küçülüyorlar. 40 tane lazım. Aa, biz 53 tane toplamışız. Çok iyi. Bitişe geldik ve oyunumuzu kazandık. Çok güzeldi. Şimdi diğer levele geçelim. Bonus levelmiş bu. Ay, çok güzel toplara bakar mısınız? Rengarenk toplar. 87 tane toplamıştık bonus levelde. 87 tane top topladık. Bonus levelimizin sonuna geldik. Şimdi bunları alalım. Paralarımız bize sonra lazım olacak. Şimdi buradaki topları da toplayalım hemen. Elmayı da alalım. 20 tane gerekiyor. Biz 30 tane topladık. Buradaki topları. Ve hemen anahtarı da alalım. 30 tane gerekiyor. 42 tane toplamışık. Buradan süreyi de alalım. Topları hop. 40 tane gerekiyordu. Biz 47 tane toplamıştık ve bitişe geldik. Yaşasın. Çok güzel. Çok eğlenceli bir oyun. Şimdi kareleri topluyoruz. Büyük toplar. 30 tane lazımdı. Vay, 58 tane toplamışık. Şimdi buradaki topları, ay bunları toplaması biraz zor. Karıştırıyor çünkü öndeki 40 tane lazımdı. Ay, toplamışık. 50 tane toplamışık ve bitişe geldik. Yaşasın. Sandıklarımızı da açalım. Neler çıkacak? Bir sürü para topladık. Şimdi oyunumuzu oynamaya devam edelim. 20 tane top lazımdı. 38 tane topladık. Eğer ki o sayılarda toplayamazsak yollarımız açılmıyor ve yanıyoruz. Tekrar oynamak zorunda kalıyoruz.
Bunlar da şaşırtıyor. 40 tane toplamış mıyız? Toplamışık. Fazla bile toplamışık. Ve bitişe geldik. Hemen diğer levele geçelim. Ve yine bitişe geldik. 20. leveldeyiz. Bir sürü paramız oldu. Bakalım o paralarımızı nerede kullanacağız? Ha, bonus leveldeyiz. Kamyonları topluyoruz. Kocaman kamyonlar, küçük kamyonlar. Şunu da alalım bakalım kaç tane kamyon toplamışık. Oyuncak kamyon. Ay, 52 tane toplamışık. Bitişe geldik. Bonus levellerde de çok güzel objeler çıkıyor. Şimdi hemen alalım. Paramızı da ekleyelim oraya. Şimdi silindirleri topluyoruz. 30 tane gerekiyor. Vay, toplamışık. Şimdi topları toplayacağız. 40 tane top gerekiyor. Bunları toplamışık 40 tane. Bu kapsülleri şimdi. Kapsüllerden çıkan 58 tane toplamışık. Yaşasın. Ve bitişe geldik. Çok eğlenceli bir oyundu. Bu oyunumuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın çocuklar.